Zamanında ormanda bulduğum yaralı bir candı. Geçenlerde pire ilacını yapmayı unuttum. Damlayı. Her yerine ısırmışlar. Pire alerjisi oldu. Sonra bizim insanlarda da kullandığımız kremler vardı. Ondan kullandım. Şu anda iyi. Yani her yeri yara olmuştu. Pire ısırığına karşı alerji gelişmişti. Ama şu anda iyi. Verdiğimiz ilaçtan etki yaptı. Bayağı bahçedeyken kustu. Şimdi yanıma aldım. Güzel yıkandı iki defa. İlaçlı şampuanla. Gözlerini de bebe şampuanla yıkadık. Şu anda iyi. Ya benim anlamadığım, hayvanları denize girdiği için barınağa götürüyorlar. Kazları havuza girdiği için kapatıyorlar. Ya bu insanoğlu niye böyle? Ya demin horluyor. Seviyorum, uyanmıyor. Yani o kadar şey yapmış ki, bağlanmış ki bize. İşte 5 sene önce ormanda yaralı bulmuştum. İşte bakıyoruz.